Otomobil Dünyam'dan merhabalar. Konuklarımız Kompakt Sedan Ligi'nin en iddialı ve ülkemizde de en fazla ilgi gören iki modeli. Opel Astra Sedan ve Volkswagen Jetta. Jetta'yı geçmiş karşılaştırmamızdan da hatırlayabilirsiniz. Model klasik Volkswagen çizgilerini grubun içerisinde yer aldığı diğer modellerle de birleştirerek tipik ve klasik ve safkan bir sedan havasında. Astra'ya baktığımızda birazcık daha dinamik bir havasının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Özellikle basık tavanı bu hissi bizde yaratan etmenlerin en başında geliyor. İçeride Astra'da daha canlı bir kokpit bizi karşılıyor. Konsolun her yerini kaplayan tuşlara alışmak için birazcık zaman gerekiyor. İki modelin içerisinde kullanılan malzeme kalitesi ve işçilik seviyesi birbirine çok yakın. Jetta'da ise sade ve grubun diğer modellerinden tanıdık Astra'ya göre birazcık daha yükseğe konumlandırılmış bir konsol yer alıyor. Ergonomik açıdan Jetta için birazcık daha iyi diyebiliriz. Özellikle bütün kumanda birimlerinin ve ara birimde bulunan kumandaların kullanımı gayet pratik ve kolay. Aynı şekilde içeride birazcık daha fazla eşya alanı bulunabiliyor. İrili ufaklı eşyalarınız için birazcık daha fazla alan yer alıyor. Hacim anlamında Astra'nın arkasında herhangi bir sorun yer almıyor. Hem baş mesafesi hem de diz mesafesi tam sınırda ama birazcık daha bundan dar olsa bu anlamda model için olumsuz yorum yapabilirdim. Ama arka taraftaki hacim Jetta'da birazcık daha iyi. İsterseniz şimdi ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi Jetta'nın arkası hacim anlamında birazcık daha iddialı. Hem baş mesafesi hem de özellikle diz mesafesi özellikle sınıf standartları için bence en iyi seviyede. Bu anlamda Jetta çok başarılı. Bir sedan için en önemli noktalardan birisi olan bagaj hacmi de Astra'da dört yüz yirmi litre, Jetta'da ise bu değer beş yüz on litre. Test konuklarımızın her ikisi ortalama düzeyde performansa sahip motor seçenekleriydi. İkisi de bir nokta dört litrelik turbo motorlu versiyonları. Jetta'nın bir nokta dört litrelik T S I motoru yüz yirmi iki beygir gücünde ve iki yüz Newton metre tork değerine sahip. Astra'nın bir nokta dört litrelik turbo motoru ise yüz kırk beygir gücünde ve iki yüz Newton metre tork değerine sahip. Jetta'da sıfır yüz değeri dokuz nokta sekiz saniye iken Astra'da on nokta üç saniye. Jetta'da maksimum hız değeri iki yüz iki kilometre iken Astra'da iki yüz beş kilometre. Test araçlarımızın her ikisi otomatik şanzımanlı versiyonlarıydı. Jetta'da yer alan D S G'nin oranı yedi ileri iken Astra'da bu değer altı ileri.
D S G her zaman olduğu gibi Jetta'da da çok işler çıkartıyor. Astra'nın altı ileri otomatiğinden bu şanzıman daha hızlı. İki şanzımanın da manuel kullanım opsiyonu var ama Astra'nın şanzımanı manuel kullanımı daha uygun çünkü bu şanzıman devir kesiciye giriyor. Test konuklarımızın şöyle bir ortak özelliği var. Düşük hacimli, turbo benzinli ve otomatik şanzımana sahip kompakt sedan segmentinde ender modellerden. Astra'nın Jetta'ya göre elinin en zayıf olduğu noktalardan birisi dizel otomatik opsiyonunun olmaması. Jetta'da süspansiyon sönümlemesi, yalıtım ve hacim daha başarılı. Bundan dolayı da Jetta için daha konforlu, rahatlıkla söyleyebiliyoruz, diyebiliyoruz. Astra ise Jetta'ya göre birazcık daha dinamik bir tarz ile ön plana çıktı. Ama bunun en önemli nedenlerinden birisi test aracımızda Flex Ride şasisinin bulunmasıydı. Bu şasiyi üç bin lira gibi ekstra bir, e, maliyetle alabiliyorsunuz ki aslında baktığımız zaman, e, şöyle bir noktası daha var. Bu şasi sadece bir onda dört litrelik turbo ve bir onda altı litrelik turbo motorlu versiyonlarda sunuluyor. Bu şasi ne getiriyor? Normal sürüş modunun haricinde iki farklı ekstradan sürüş modu daha getiriyor ve açılımını da şu şekilde yapıyor, e, Opel bunun tanımlamasını. Sürüşe duyarlı şasi. Şurada gördüğünüz gibi bir tur modunu görüyoruz. Bu tur moduna bastığımız zaman şasi en yumuşak haliyle bizi karşılıyor ve maksimum düzeyde otomobili konfora alıyor. Maksimum düzeyde olabildiğince konforunu sunmaya çalışıyor Astra bize. Buna bir daha bastığımız zaman normal moda geçti. İlk çalıştırdığımızda da sürekli otomobil normal modda oluyor bu arada. Sporta bastığımız zaman göstergeler kırmızılaşıyor. Otomobil hemen dinamikleşmeye başladı. Gaz tepkileri, süspansiyonlar sertleşti. dört bin devir bandı civarında bir alt vitese geçmeme izin veriyor. D S G kadar bu şanzıman için hızlı değil dedik ama bu şanzımanın da bir artısı var ki o da şu. Gördüğünüz gibi altı bin beş yüz devir bandı civarında kesiciye girmeme izin veriyor. Astra'nın Jetta'ya göre önemli bir artısı daha var ki o da şu. Sürüş destek sistemlerini tamamen kapatma opsiyonu sunuyor. Burada gördüğünüz tuşa takriben bir on saniye kadar bastığım zaman E S P dahil, çekiş kontrol sistemi dahil bütün sistemleri devre dışı bırakmama izin veriyor model. Ve bu şekilde otomobilin birazcık daha tadına bakabiliyoruz. Birazcık daha hisli olabiliyor. Ve tabii ki Astra Flex Ride şasi ile, yani üç bin liralık bu ekstra maliyetle yolu çok ama çok iyi bir şekilde tutuyor ki Jetta karşısında da daha iyi bir yol tutuşunun olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çok üst limitlerde model önden kaymalar gösteriyor.
D S G her zaman olduğu gibi Jetta'da da çok iyi işler çıkartıyor. Ve ekonomide zaten çok fazla konfora ve ekonomiye odaklanıyor bu şanzıman. Sport aldığım zaman üst devirlerde, düşük viteslerde tutuyor beni. Bir de manuel kullanım modu var. Manuel aldığım zaman da şu şekilde gördüğünüz zaman ileri ittiğim zaman, e, vitesler büyüyor. Geri çektiğim zaman küçülüyor. Birazcık sesini duyalım T S I'nin ve T S I ile birleşimi her zaman olduğu gibi müthiş. altı bin devrin birazcık üzerinde. Ben değiştirmesem bile bir üst vitese geçiyor. Astra'ya göre Jetta'nın, her zaman bunu belirtiyorum zaten, bana göre elin en zayıf olduğu noktalardan birisi E S P veya çekiş motor sisteminin kapatılamıyor oluşu. Sistem size gördüğünüz gibi çok üst limitlerde müdahalede bulunuyor. Hafif müdahalelerde bulunuyor. Genel olarak hafif müdahalelerde bulunuyor. Çok değişik ve çok sert müdahalelerde eğer yön değişimi yapmak isterseniz sistemin sert müdahalelerini görebiliyoruz. Tutunma anlamında model çok keyifli ve bir o kadar da başarılı. Süspansiyon geometrisi çok sert olmamasına rağmen özellikle ön taraftan kopma eğilimi çok geç geliyor. Bu detayı da gerçekten çok önemli ve sürüşe büyük oranda keyif katıyor. Ama dediğim gibi sürüş destek sistemleri de kapatılabiliyor olsa çok çok daha keyifli olabilirdi. Ama bu haliyle de Jetta ile kesinlikle hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Her iki modelde de şanzımanı manuel olarak vites üzerinden kumanda edebilmek de mümkün olabiliyor. Geriye çektiğimiz zaman vitesler küçülüyor, ileri ittiğimiz zaman büyüyor. Geçiş hızı dediğimiz gibi D S G'de daha iyi, yedi ileri olmasının avantajını da özellikle yedinci viteste ekonomiye kafa yorarak daha fazla gösteriyor bu şanzıman. Test konuklarımızın her ikisi aslında en yeni nesil motorlarıyla testimize dahil oldu. E, ikisi de bir on dört turbo motorlu versiyonları. E, tüketim konusunda da aslında fabrika verileriyle eşleşen değerlere yakın e, veriler e, kaydetti ikisi de. Jetta ortalamanın birazcık üzerinde performanslı bir kullanımla sekiz buçuk litrelik bir tüketimle testimizi noktaladı. Astra ise dokuz litrelik bir tüketimle testimizi noktaladı. Ama şunu da mutlaka belirtelim, bu verileri daha dikkatli bir kullanımla aşağı çekebilmek mümkün. Evet, testimizi noktalarken Astra'nın flex şasisinin de avantajıyla dinamik tarzıyla ön plana çıktığını gördük. Jetta'nın ise birçok disiplinde konfor anlamında daha fazla baskın olduğunu gördük. Satın alma noktasında bu iki kriter sizin, e, önceliğinizi belirleyecektir. Şu noktayı da mutlaka belirtelim. Jetta'da dizel otomatik opsiyonu varken Astra'da bu opsiyon yok. Bu noktada, e, özellikle ülkemizdeki akaryakıt fiyatlarını düşündüğümüzde dizel pazarı olan ülkemizde, e, Astra'nın Jetta karşısında elini en zayıf kıldığı noktalardan birisi olarak ön plana çıkıyor. Başka bir karşılaştırmada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.